Ne tutturdun? Velev ki tutturdun. Ne oldu? Hayrını gördün mü? Göremezsin. Vallahi göremezsin. Arkadaşlar haramda huzur arayana huzur haramdır. Haramda huzur olmaz. Huzur helaldedir. Huzur Allah'ın yolu İslam'dadır. Haramda huzur olmaz. Şeytan anlık bir zevk verir ama sonu pişmanlıktır. İman varsa mutlaka pişman olman lazım. Şimdi yılbaşı geliyor. Piyango biletleri. İnşallah içimizde alan yoktur da. Varsa da yırtıp atın ha. Tabii. Ben öyle birkaç kere sohbet ettim hocam. Cebimde piyango bileti vardı, yırttım attım diyor ya. Atacaksın ya. Verdiğin paraya yazık. Piyango nedir? Haramdır. Ama hocam devlet oynatıyor. Devletin bir şeyi meşru kılması onun mübah olduğu anlamına gelmez. Milli piyango. Ada bak. Milli piyango. Milli demek dini demek ha. Dini piyango. Piyangonun dinisi mi olur? Ama yutturdular. Bu memlekette onu da yutturdular. Başında başörtülü ablam, parti üzeri başörtülü ablam Nimet abla da kuyruğa girmiş. Abla, nimeti veren Allah'tır. Rızkı veren Allah'tır. Kim hayrını gördü o paranın ki? Yağmur yağıyor. Yağmur yağıyor. Soğuk, titriyorlar. Nimet ablanın kuyruğuna girmişler. Ama kaç yüz metre kuyruk var. Tabii. Allah yolunda acaba o kadar gayret gösterdi mi hiç? Evet. O kadar samimi ama. O bileti alacak mutlaka. Araştırın internetten. Ben bir ara araştırmıştım. Piyango biletinden ikramiye tutturanlar hiç kimse muvaffak olamamış. Kimisinin evi yanmış. Kimisinin çocuğu ölmüş. Kimisinin yuvası yıkılmış. Kimisi hanımı terk etmiş gitmiş. Kimisi hala ayakkabı boyacılığı yapıyor. Adam üç kere ikramiye çıkmış. Adam ayakkabı boyuyor. <laughs> Ya diyor ben hayrını görmedim kardeşim. Etmeyin eylemeyin diyor. Vallahi bu işte hayır yok diyor ya. Evet. Adam üç kere piyangodan para tutturmuş, ayakkabı boyacılığı yapıyor hala. Çünkü hayrını göremeyeceksin. Ben boşa konuşmuyorum. Yani günahın ayrı, haram ayrı, bir de hayrını görememek var. Ne gereği var? Adam bir de kılıfını uyduruyor biliyor musun? Allah'ım diyor. Eğer bana çıkarsa cami yaptıracağım. Kurban oldum diyor. Bak. Üçkağıtçısı. Yalakalık yapmaya gerek yok ya. Damardan giriyor biliyor musun şimdi? Bağlamayı nasıl çekiyor? Bak bak. Kimse demiyor ki Allah'ım bana çıkarsa ben bir genel ev açacağım. Bir birhane açacağım, kumarhane açacağım diyen yok. Çünkü böyle derse duası kabul olmayacak biliyor. Tabii. Bak sen duayı kime yapacağını biliyorsun. Duanın nasıl kabul olup olmayacağını da biliyorsun. E kardeşim kimi kandırıyorsun? Ah buyurun da sidikle abdest olur mu ya? Piyangodan çıkan parayla cami yaptıracakmış. Kur'an kursu açacakmış. Olmaz. Allah kabul etmez zaten. Mümkün değil. Yani bu şey değil. İslam'a uygun değil. Müslümanlar, yılbaşında verilen hediyeler de alınmaz. Yılbaşı adı altında yılbaşı niyetiyle iş yerinden verilen hediyeler almak caiz değildir. Velev ki helal olan bir çikolata dahi olsa değil mi ki yılbaşı niyetiyle veriliyor, onu alamazsınız. Alamazsın. Fıkıh kitaplarında çok ağır fetvalar vardır bu konularla ilgili. İslam öncesi de böyle bayramlar vardı. Nevruz bayramı vardı, Mihrican bayramı vardı. Bunlar hakkında böyle kitaplarda fetvalar var. Kim diyor bunların bayramını o niyetle onlardan bir hediye alsa veyahut onlara bir hediye verse bu adam kafir olur diyor. İmanı gider bu adam. Yılbaşında Müslümanın ne işi var? Yılbaşıyla bizim ne işimiz var? Biz Müslümanız, bizim yılbaşımız Hicri yılbaşıdır. O da Muharrem biridir. Ocak bir değil. Muharrem'in biridir. Buna dikkat edin arkadaşlar. İş yerinden verse de almayın. Ben demiyorum bak çam ağacı falan.
Bazı işlerleri çam ağacı veriyor değil mi? Küçük veriyor. Paket veriyor. İçinde vodka modka var. Tabii. <laughs> Ya, sorsam Müslüman. Kadir Gecesi'nde ne verdin? Hiçbir şey. Kadir Gecesi'nde bir şey verdin mi? Yok. Nasıl Müslümansın sen? Kur'an-ı Kerim Kadir Gecesi'nin bin aydan daha hayırlı olduğunu söylüyor. Senin gündeminde Kadir Gecesi ama yılbaşı var. Ama adım Müslüman. Ey Hasan! Hans gibi yaşıyorsun. Hans gibi yaşıyorsun. İbrahim, Abraham gibi yaşıyorsun. Adın Davud ama David'den farkın yok. Tamam mı? Sözde Müslüman. Sözde Müslüman. Yılbaşında verilen hediyeler almak, almak yok. Kimseye hediye vermeyin. Kimseden hediye almayın. Hanımın yılbaşı hediyesi. Hayır. Biz Müslümanız ya. Hanım ne oluyor? Yılbaşına hediye almam ben sana. Ama tabii yani <laughs> şeye de gerek yok. Yılbaşından sonra alacaksın. Onu da geçiştirmeye gerek yok. Yani on dört Şubat'ta alamazsın. on beş Şubat'ta al. on üç Şubat'ta al. Ama on dört Şubat'ta alma. Ya biz Müslüman, bizim değerlerimiz var arkadaşlar. Bizim bir değerimiz var. Bizim İslami hassasiyetimiz olması lazım ya. Bir gün önce al, bir gün sonra al. Hocam ben hindi yemeden duramıyorum. Mübarek o gün yeme. Bir gün sonra ye. Hindi kaçmıyor ya. Bizim adamlar da bir acayip he. Yıllardır kurban kesmez. Niye bana kurban düşmüyor? Ama yılbaşında hindiyi koluna almış koşa koşa eve gidiyor. Sana hindi düşüyor. <laughs> Mübarek. Sana hindi düşüyor. Ya bir kere de kurban kesme. Kimin nefsine ne hoş geliyorsa onu yapıyor biliyor musun? Yani Kur'an'mış, sünnetmiş, fıkıhmış. Hocalar bağırıp çağırıyormuş, anlatıyormuş. Ama dostlar alışverişte görsün. Dinledik bir dinledik hocayı işte. Hani icraat? Hani icraat? Ben de size yani kendime de söylüyorum. Şimdi burada üç basamak yukarıdayım diye Allah dostu olmadım mı? Evliya mertebesine çıkmadım yani. Hepimiz günahkarız. Anlattıklarımla hepimiz sorumluyuz. Anlattığımı yaşamazsam Allah ateşten makaslarla benim dilimi kesecek kıyamette. Ben bunu da biliyorum. Ben bunu da biliyorum. Bunu da okuyorum ben. Kolay mı zannediyorsunuz siz çıkıp konuşmak? He? Anlatmak değil. Vallahi değil. Konuşmak kolay. Dinlemek daha da kolay. Siz şu an daha kolay bir iş yapıyorsunuz. Ben de gırtlak patlatıyorum. Ama önemli olan amel etmek. Asıl mesele o. Anlattığını yaşamak. Dinlediğini hayata geçirmek. Asıl mesele bu. Allah bizden bunu istiyor. Müslüman kardeşlerim, bu nokta önemliydi. Onun üzerine durmak istedim biraz. Yılbaşı geliyor çünkü. Buna dikkat edin inşallah.